Yokmuş gibiden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Online Soccer Manager'da güçlü takımlara karşı hangi taktikle oynayabilirsiniz, onun hakkında bilgi vereceğim. Herhangi bir slotumuza girelim arkadaşlar. Atalanta kulübümüze giriyorum. Atalanta kulübümüzde de maçımız oynanmıştı. Sonucuna da bakalım bugün ne olmuş. Evet arkadaşlar, maçımıza bakıyorum. Direkt geçeceğim fazla sizlerin de canını sıkmamak için. Evet arkadaşlar, 2-1 yenmişiz Bologna'yı. Aslında Bologna'nın da bir kullanıcısı yok, menajeri yok. 2-1 yenmemiz tabii ki de benim için memnun edici değil. Gollerimizi bakalım kimler atmış. Genelde Antoine Griezmann'dan bir gol bekliyorum. Pasalic olabilirdi ama bugün oynatmadım. Evet arkadaşlar, açıldı. Thomas ve Griezmann, evet arkadaşlar gollerimiz. Oranlara bakalım. Toplu oynamada 62-38 öndeyiz. 4-3-3-B taktiğiyle oynuyorum arkadaşlar. Tabii ki de değiştiriyorum sürekli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şutlar 13'e 4, goller 2'ye 1 dedik. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şöyle de oyuncu puanlarımıza bakarsak Muslera kalecim en kötü performans o göstermiş. Neyse arkadaşlar, daha fazla uzatmayayım. Ben size güçlü takımlara karşı hangi taktiklerle oynayabilirsiniz, onun sizlere onun hakkında bilgi vereyim. Arkadaşlar, rakibiniz sizden güçlüyse size önerebileceğim birinci taktik 4-5-1 taktiği arkadaşlar. 4-5-1 taktiğinde arkadaşlar kanatları kullan değil de paslı oyun sistemini oynarsanız sonuç alabileceğinizi düşünüyorum. Burada bekler geride kal dersiniz. Orta saha arkadaşlar, orta saha pozisyonunu koru, sadece hücum dersiniz. Markaj, alan markajı, offside taktiğine hayır. Agresifliği de mücadeleyi de hakemin kızgınlığına göre ayarlarsınız. Burada tabii ki de arkadaşlar sizden rakibiniz güçlüyse arkadaşlar ben size baskıyı 45 ila 50 derece arasında yapmanızı öneriyorum. 50 yaparsanız da daha iyi olur. Stil arkadaşlar, ofansif oynamayın arkadaşlar. Dengeli oynayın. Çünkü karşınızdaki rakip güçlü olduğu için siz ofansif oynarsanız defansınız daha çok açık verebilir.
Tempoyu da arkadaşlar topa hakim olun. 40 yaparsanız daha güzel olur. Topa hakim olun. Top sizde olsun. Sonuç alabilirsiniz. Bir diğer taktiğimizde arkadaşlar 4-3-3A taktiğini sizlere öneriyorum. 4-3-3A taktiğinde arkadaşlar şöyle gelelim taktiklere de. Taktiklerde de kanatları kullan oynarsınız. Arkadaşlar burada yapmanız gereken pozisyonu orta sahayı defansa yardım et kullanmanız. Defans da geride kalacak arkadaşlar. Çünkü rakip forvetleri sizden güçlüyse sadece defansınız yeterli olmayabiliyor. Orta sahayla da orayı dengelemeniz gerekiyor. Burada da arkadaşlar adam markajını uygularsanız sonuç alırsınız arkadaşlar. Baskı, stil ve tempoda arkadaşlar 4-3-3 taktiğinde ofansif olarak 60'a kadar çıkabilirsiniz arkadaşlar. 60 yapın. Baskıyı 50'lerde tutun arkadaşlar yine. 50'lerde tutmanız iyidir. Topa hakim olmayı da arkadaşlar yine 50'ye çekebilirsiniz. Bu şekilde denenmişliğim var. Güzel sonuçlar aldım arkadaşlar. Başka sizlere söyleyebileceğim arkadaşlar görevler kısmına gelelim arkadaşlar. Görevler kısmında kaptanınızı takımınızın en yaşlı oyuncusu seçiniz. Mesela ben Muslera seçiyorum arkadaşlar. Penaltıları da forvetinizin herhangi biri ya da en güçlüsü kimse onu seçin. Serbest vuruşları arkadaşlar genelde orta sahaya kullandırtırlar ama ben genelde serbest vuruş için bakıyorum en güçlü, en kullanışlı futbolcum kimse onu kullandırıyorum. Eden Hazard veya Gareth Bale de olabilir arkadaşlar. Kornerleri de arkadaşlar kesinlikle orta sahadan seçelim. Orta sahadan ben Raul de Thomas'ı seçiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bu videomda arkadaşlar fazla uzatmak istemiyorum. Sizlere söyleyebileceğim bir şey daha varsa o da kanalıma abone olmanız, like atmanız arkadaşlar. İleriki dönemlerde daha değişik videolarla karşınıza geleceğim. Herkese iyi günler diliyorum.